Anadolu Efes bir kez daha Final Four'da, tebrik ediyorum. Bir büyük alkışım daha. Oğuz Savaş'ın ellerinde kupa görüyorsunuz Bahçeşehir Koleji'ne. Alkışlarım bitmiyor parkeden, basketboldan. Diyorlar ki eğer seçim yapılmazsa yeni listeler hazırlandığında kim başkanlığa aday olursa şöyle bir bakarız, sana 3 aşağı 5 yukarı o seçimleri kimin ertelenmesini istediğini anlatabiliriz. O formanın üzerinde 34 de yazabilirdi. Ekrem İmamoğlu o toplantıya bordo mavi değil de başka bir renkte kravatta da gelebilirdi. Anfield Road'a gittiğim zaman maç anlatmaya anlatırken tüylerim diken diken olurdu. Seyircilerin oluşturduğu atmosferde. YouTube kanalımdan hepinize merhaba. Gösterdiğiniz ilgiye, verdiğiniz desteğe bir kere sonsuz teşekkürler. Öyle başlamalıyım. Tek tek dokundurmalar yapacağım bugünkü içeriğimde. Galatasaray'la başlayalım. Galatasaray'da genel kurul yapılacak mı, yapılmayacak mı? Galatasaray'ın yeni başkanı seçilecek mi, seçilmeyecek mi? Papatya falı gibi. Seçilecek, seçilmeyecek. Seçilecek, seçilmeyecek, seçilecek. Ya da tekerleme. Ya ondadır ya bunda, helvacının kızında. Seçilmeyecek, olmayacak. Her kafadan bir ses çıkıyor. Olacak diyen de var, olmayacak diyen de vardı. Ben bu içeriği hazırlarken. Peki Galatasaray'da başkanlık seçiminin ertelenmesini isteyen kim? Benim dedikodudan uzak kaynaklarım beni yanıltmamak adına da vallahi bilmiyoruz dediler. Ama mutlaka bir bit yeniği vardır bu işin içerisinde. Acaba Galatasaray'ın başkanlık seçimine ertelenmesini isteyen kim? Şimdi olmasa bile yakın zamanda ortaya çıkacaktır. Hatta diyorlar ki eğer seçim yapılmazsa yeni listeler hazırlandığında kim başkanlığa aday olursa şöyle bir bakarız, sana 3 aşağı 5 yukarı o seçimleri kimin ertelenmesini istediğini anlatabiliriz. Yazık. Galatasaray sürekli olarak mahkeme kapılarında bu genel kurul yüzünden. Ama en azından şunu söylemeliyim. Bence Burak Elmas değil. Seçimin ertelenmesini isteyen bence Burak Elmas değil. O üyelerle vedalaştı, bu işi bıraktı. Artık yeni başkanın, yeni yönetimin gelmesini bekliyordu. Bence o değil. Kim acaba? Hayat başlıyor ve bitiyor. Ünlülerin ünlü menajeri Mino Raiola için de bu söz konusuydu. İşte hayatın sonuna geldi. Hayatını kaybetti. Onca parası var. Düşünsene, bir Pogba'nın transferinden bile 25-30 milyon avro kazandığı söyleniyordu. Oo, para kimlere yetmez ki? Ama işte parayla gidemiyorsun. Bitti. Derken bunu İtalya'nın ünlü kaynakları vermişti. Sağlam kaynakları. Derken Mino Raiola'nın sosyal medya hesabından bir açıklama geldi. Beni bir ay içerisinde 2 kere öldürdünüz, şimdi diriltin bakalım.
Meğerse ölmemiş. Ya da öyle söyleniyor. Durumu bilen çok net olarak söyleyen yok. Bir hastalığı söz konusu ama onu biliyoruz. Ama beni en çok etkileyen, gülümseten şu oldu. Şu video yardımcı hakem kontrolü. Oyuna devam. Ama oyun ne kadar devam ederse etsin bir gün bitiyor. Ona göre yaşamak lazım. Hayatı ciddiye alacaksın ama ciddiye alırken tebessümü de yanından eksik etmeyeceksin. Fenerbahçe'nin çiçeği burnunda Divan Kurulu Başkanı Uğur Dündar, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nu kabul etti. Ona Fenerbahçe formasını armağan etti. Ekrem İmamoğlu'yla sohbet edildi. Ekrem İmamoğlu'nun da hediyeleri vardı. Onu da Uğur Dündar'a verdi. Buraya kadar her şey normal. Uğur Dündar'ın hediye ettiği formanın numarasına Ekrem İmamoğlu da şaşırdı. Hatta dedi ki, bana genellikle 34 numaralı forma verilirdi, 61 numara. Fenerbahçe 61 numaralı forma. Ha bu arada Ekrem İmamoğlu'nun daha önce Trabzonspor'da yöneticilik yaptığının da altını çizmek lazım. Bakın, Ekrem İmamoğlu'nun bu ziyarete bordo mavi kravatla geldiğini de görüyorsunuz. İnanın benim için hiç problem değil. Çünkü ben birçok insan gibi bakamıyorum futbola. Ben birazcık daha barışçıl gözle bakabiliyorum. Ama camiaların bazı hassasiyetleri var. O hassasiyetlere ilgi göstermek lazım. O hassasiyetleri bilmek lazım. Dikkat etmek gerekiyor. Gerçi Fenerbahçe Divan Kurulu Başkanı Uğur Dündar, Konfüçyüs'ten esinlenerek kötü anlayan kötüdür ifadesini kullandı ama çok öyle değil. Dediğim gibi bazı hassasiyetler var. O formanın üzerinde 34 de yazabilirdi. Ekrem İmamoğlu o toplantıya bordo mavi değil de başka bir renkte kravatta da gelebilirdi. Dediğim gibi benim için hiç problem değil. Eğer hassasiyetler bunu kaldırıyorsa zaten mesele de değil. Ben gündem olduğu için bunu söylemek istiyorum ama en azından şunu da söylemem lazım. Fenerbahçe Trabzonspor, artık rahatlıkla şunu söyleyebiliriz ki iki taraf arasında çok acayip bir gerginlik var. Bir şekilde bu gerginliğin makul seviyeye inmesi lazım ama her iki taraftan gelen açıklamalar sonrasında bu nasıl olacak? Hakikaten ben bilmiyorum. Tahmin de edemiyorum. Bir fikrim de yok. Sonunu hayretsin. Sonu hayır olsun. En çok sevdiğiniz konulardan bir tanesine geldik. Transfer haberleri. Sezon bitmek üzere, artık yavaş yavaş transfer haberleri düşmeye başladı. İşte Beşiktaş için yazılan bir isim. Kim? Bas Dost.
Evet, bir yerden hatırlıyorsunuz Bas Dost'u. Çünkü Bas Dost'un Türkiye'ye getirilmediği bir transfer dönemi yok. Bas Dost'un yazılmadığı bir takım da yok. Artık bu sefer gelsin. Ayıp oluyor vallahi. Sürekli yalancı çıkarıyorlar bizi. Buyurun. Bu da Gabriel Vidivic. Hırvat asıllı Alman. 18 yaşında Galatasaray'a önerilmiş. Fakat bu fırsat transferi olabilir. Henüz 18 yaşında ve Bayern altyapısından yetişmiş. Fırsat transferi olabilir de bu fırsat transferini fırsata kim dönüştürecek Galatasaray'da? Bu kadar kaotik bir ortam varken. Bir de tabii 18 yaşında yetenekli. Acaba Türkiye'yi seçer mi bu durumda? Baksanıza Kulüpler Birliği Başkanı Ahmet Ağaoğlu diyor ki ya UEFA'ya bağlı federasyonlar içerisinde en batık tarafta olan biziz. Hani İsrail var, Polonya var. Hadi onlarınki bir derece, biz tamamen batmış vaziyetteyiz. Finansal durumumuzu düzeltmemiz lazım ki yeniden rekabetçi hale gelebilelim. Fenerbahçe'den gelen bu Jorge Jesus açıklaması bana biraz şaşırtıcı geldi. Neden bir gazeteci böyle bir fotoğrafı elde ettiyse sizden izin alma gereği hissetsin ya da neden sizin onayınız olsun? Ama bakın, çok büyük bir gazetecilik bu. Öncelikle bunu bir tebrik edeyim. Güzel fotoğraf. Fakat Fenerbahçe'nin hassasiyet gösterdiği aslında bu fotoğraf değil. Bu fotoğrafa bağlı olarak Jorge Jesus işinin bittiği şeklindeki haberler ama ben böyle haberler okumadım. Ha, görüşmelerin olduğuna dair haberler çıkıyor. Bu fotoğrafta zaten onun belgesi. Olur mu olmaz mı? En son gelen haberlere göre Jorge Jesus'la finansal pazarlıklar devam ediyordu. 2 yıl 3 yıl sözleşme konusunda ve toplamda 10 milyon avroya varan bir maaş beklentisi var yardımcılarıyla birlikte Jorge Jesus'un. Ama işte Fenerbahçe'de artık düşünüyor. Diyor ki tamam ya, bizim güçlü bir teknik direktöre ihtiyacımız var da acaba bu verdiğimiz paraların mali karşılığı olacak mı? Buyurun bakın. Çocuktan al haberi derlerdi ya, sosyal medyadan al haberi. İşte Jorge Jesus'un yardımcılarından ikisi daha Fenerbahçe'yi sosyal medyada takibi almışlar. Liverpool benim Avrupa'da en sevdiğim takım. Anfield Road'da maç anlatırken bile tüylerim diken diken olurdu o taraftarın oluşturduğu atmosferle. Şimdi Jurgen Klopp'u görüyorsunuz. Liverpool'a çok başka bir seviyeye getirdi. Jurgen Klopp benim ta Mainz zamanlarından beri takip ettiğim ve sevdiğim teknik adamlardan bir tanesi. Liverpool, Anfield Road'a gittiğim zaman maç anlatmaya anlatırken tüylerim diken diken olurdu. Seyircilerin oluşturduğu atmosferde. Şimdi Liverpool ve Jurgen Klopp bir araya geldiklerinde çok başka bir seviyeye çıktılar. Beklendiği gibi <laughs> Jurgen Klopp sözleşmesini uzattı. Niye gülümsüyorum? Çünkü sözleşmesini uzatırken demiş ki hanım Liverpool'da kalmak istediğini söyledi. Ben de mecburen sözleşmeye imza attım. Ha bu şaka falan değil ha. Gerçekten de öyle. Hanımcılık kazandı desenize. Örnek olsun. Liverpool demişken bakın.
Sizce bir futbol karşılaşmasını bu üslupta, bu şekilde okuma, dinleme, konuşma fırsatını bulabilecek miyiz? Şu üslupta. Yoksa basit hatalardan gol yemeye, hakemin takdir haklarını rakipten yana kullanmaya, önümüzdeki maçlara bakmaya devam mı ederiz? İçimden bir ses bir süre daha böyle gelmiş, böyle gidecek diyor ama şuna bakar mısınız ya? İnsanın içi açılıyor böyle şeyler okuyunca. Tebrik ederim ve teşekkür ederim. Bana futbolu sevdiren şeyler bunlar. Yeni nesil meslektaşlarım inanılmaz. Cihat Akbel. Bakın Kurtlar Vadisi ki ilk sezonunu, ikinci sezonunu ben de çok sevmiştim. Nefes almadan takip ederdim. Şimdi Kurtlar Vadisi'nde Polat Alemdar bir sabah Halep'te uyanıyor. Bir otel lobisinde yürürken yan tarafta televizyonda da bir maç var. Aklına takılıyor Cihat Akbel'in. Ya bu maç hangi maç? Cihat Akbel yemiyor, içmiyor, araştırıyor, buluyor abi. Buluyor bu maçın hangi maç olduğunu. Tebrikler Cihat bir kere her şeyden önce. Ama benim söylemek istediğim o değil. Benim söylemek istediğim başka bir şey. İki yorum var buna paylaşmak istediğim. Bir tanesi şu. O meşhur fıkrada vardır. Çok büyük bir yetenek ama gereksiz bir yetenek. İşte padişah hem 10 kese altın verir hem de 100 kırbaç vurdurur. Bu kadar gereksiz bir şeye zaman harcadın diye. Öyle bakış var. Bir başka bakış ki bu bakış beni çok mutlu eden bakış. Beni gülümseten, beni yeniden heyecanlandıran, geleceğe dair umutla bakmamı sağlayan bir bakış. Sevgili gençler, araştırmayı, bir haberle karşılaştığınızda sağından, solundan, üstünden, altından bakmayı sakın ihmal etmeyin. Her şey göründüğü gibi değildir. Merak edin. Merak ettiğinizi araştırın. Doğruyu böyle bulabilirsiniz ve kendinizi böyle geliştirebilirsiniz. Lütfen, lütfen araştırmaya, incelemeye devam edin, olur mu? Teşekkür ederim Cihat. Genç teknik direktörler, genç nesil teknik direktörler futbolumuzun geleceği elbette. Erol Bulut da onlardan bir tanesi. Gerçi Fenerbahçe'de bu fırsatı kullanamamıştı ama Fenerbahçe'ye geldiğinde ben ona söylemiştim. Defalarca demiştim ki her şeyden önce bir hitabet gerekir büyük takım teknik direktörü olmak. Bu yönünü biraz geliştirmelisin. Bir de ikili ilişkilerini geliştirmek durumundasın. Gaziantep'te de problemler çıktığı haberleri geldi. Hatta bundan 3-4 hafta önce bana gelmişti aslında Erol Bulut'la Gaziantepspor arasında problemler var diye. Herhangi bir kokusu çıktı ama ateş çıkmadı. Sadece dumanı vardı. Şimdi bu duman da çıktı. Fakat hemen arkasından Gaziantepspor Yönetim Kurulu Erol Hoca ile devam ediyoruz şeklinde bir açıklama yaptı. Devam ediyorlar, bir problem yok ama Erol Bulut gelinen bu noktayı kendi açısından iyi değerlendirmeli. Çünkü hani karizmatik mi olmak istiyor bu asık suratıyla?
Sadece asık suratla karizmatik olunmaz. Biraz insan ilişkilerini geliştirmek, biraz hitabeti geliştirmek. Bunlar gerekiyor. Naçizane tavsiye. Bu iş çok fazla dikiş tutmaz gibi geliyor bana. UEFA Şampiyonlar Ligi'nde bir değişimin hazırlığında bana enfes geldi. Düşünebiliyor musun? Yarı finale geliyorsun, tek maç, sonrasında final. Yani böyle mini bir dörtlü, Final Four gibi bir şey. Tek maç. Şimdi İstanbul'da düzenlendiğini düşün. Ülkeye ne kadar çok futbol sever geliyor. Bırak onu. Eğer maddi imkanım olsa, mesela diyelim ki yakın yerlerde, Almanya'da, Prag'da, işte nerede ise maddi durumum el veriyorsa bu futbol turizmi benim için çok cezbedici. Zaten UEFA da bazı değişiklikler yapmak durumunda ki bu artık alışılagelmiş standarttan biraz çıkmak gerekiyor. Futbol sever artık o kadar aç ki çabuk tüketiyor ve yeni şeyler istiyor. İşte yeni şeylerden bir tanesi. Ben destekliyorum. Bilmiyorum siz destekliyor musunuz? Bunların hepsi futbol ekonomisine girdi sağlamak için. Bakın Elon Musk'ı duymuşsunuzdur. Twitter'ı aldı. Hatta bot hesapları artık kapatacağını söyleyince en çok geyik oradan dönmeye başladı. Ama ben başka bir taraftan baktım. Bakın bu Forbes'in bir açıklaması. Kulüpleri görüyor musunuz? Real Madrid var, Barcelona var, Liverpool var. Var da var. Yok yok. Hani adam Twitter'ı almasa Twitter'a vereceği parayla bu takımların tamamını satın alabilecekmiş. Öyle bir güç. Paraya bak. Hani kendi Avrupa Süper Ligi'ni oluşturabilecek bir para. Uf. Bu kadar para çok fazla ya. Benlik değil. Ama yine de bir verilmesini isterim Allah'ım. Ver bakalım karakterim değişiyor mu bir görelim. Anadolu Efes bir kez daha Final Four'da, tebrik ediyorum. Milano'yu geçtiler. Olympiakos belki biraz daha favori ama şimdi Ergin Ataman korksunlar bizden diyor. Bir bakarsınız üst üste ikinci Avrupa Ligi, Turkish Airlines Euroleague şampiyonluğu kupası gelir Türkiye'ye. Bir kere daha bu başarıdan dolayı kutluyorum. Bir büyük alkışım daha. Oğuz Savaş'ın ellerinde kupa görüyorsunuz Bahçeşehir Koleji'ne. Onlar da ülkeye bir kupa getirdiler. Alkışlarım bitmiyor parkeden, basketboldan. Bu da Frutti Extra Bursaspor'un başarısı. Neydi o? Onlar da yarı finale kaldılar. Umarım onlar da kupayı getirecekler. Türkiye'de lokomotif kadın voleybolu. Şimdi basketbolda da söz sahibi olmak beni acayip mutlu ediyor. Acayip. Şampiyonla bitirelim. Trabzon'da Antalyaspor karşılaşması öncesinde 1,5 milyon nüfusun olması bekleniyordu ki o 1,5 milyon vardı. Uçakların biri gelmiş, biri inmiş, biri kalkmış, biri inmiş. Bir sis de söz konusuydu, bir telaş da vardı. Sonrasında işte inanılmaz bir atmosfer ve Trabzonspor artık zaten benim için şampiyonluğu garantilemişti. Sadece matematiksel gerçekliği bekliyordu ve işte Trabzonspor artık o büyük coşkusuyla birlikte kupasına da kavuşacak. Ama kupa Altay karşılaşmasından sonra verilecekmiş. Onun altını bir çizerek söyleyeyim. İşin esprisi şu. Hani İstanbul'da da Trabzonspor'un kutlamaları falan yapılacak ya. Göksel Purtuloğlu var. Trabzonsporlu bir taraftar. Benim de sosyal medyadan takip ettiğim isim. Ya diyor herkes Trabzon'a gitti. İstanbul'da kutlayacak kimse kalmadı. Bulunur, bulunur. Yeter ki hak ettiği gibi kutlansın bu şampiyonluk. Yeter ki hak ettiği gibi kutlansın. Tebrikler Trabzonspor bir kere daha. Böylelikle bir programın daha sonuna geldik. Beğendiniz mi? Beğendiyseniz yapacağınızı biliyorsunuz ama benim için daha önemlisi şu. Lütfen yorum bırakın, olur mu? Daha iyiye, daha güzele ancak sizin yorumlarınızla gidebiliyorum. Ben elimden geldiği kadar cevap da veriyorum zaten.